Neredeyim ben? Shoegaze hayatımı mahvetti.
Melange FM'i dinliyorsunuz.
Souvlaki bir uyuşturucu gibidir. Muhteşem ses duvarı, uhrevi sözleri sizleri büyüler. Ama bu yanılsamanın ötesinde gerçeği gördüğünüzde gerçeğin ne kadar trajik olduğunu anlarsınız. Slowdive'ın ikinci stüdyo albümü Souvlaki'yi dinlediğinizde sıcak gitar tonları, yankılanan vokaller ve nazik melodilerin sizi hemen içine çektiğini fark edersiniz. Shoegaze'in o rüya gibi atmosferine kapılıp giderken albümün derinliklerinde saklı olan hüzünü zamanla fark edip kalbinizde yer eder. Gürültü duvarının bir kaos unsuru olarak değil de hisleri derinleştiren ve şekillendiren bir araç olarak kullanır. Sadece bir müzik deneyimi değil, aynı zamanda kişisel bir hikayenin, bir dönemin bir kaybolma, bir kayıp hissetme duygusunun yansımasıdır. Sevdiğim birini kaybetmek gibi, melanjı kaybetmemiz gibi. Shoegaze müziğinin diğer türlerden ayıran en temel özelliklerden biri adeta bir gürültü duvarı oluşturmasıdır. Bu teknik katmanlı gitarlar ve yoğun reverb kullanımı ve bulanık, neredeyse fısıldayan vokallerle dinleyiciyi öyle bir ses dalgasının içine çeker ki müzik fiziksel bir varlık kazanır. Her bir ses bir diğerine karışıp birleşip duyguların yoğunlaştığı bir atmosferi oluşturur. Bu yaklaşımın örneklerinden biri My Bloody Valentine'ın 1991 tarihli Loveless albümüdür. Kevin Shields'ın yaratıcı gitar işçiliği, şarkıların içine işlenen efektler ve vokallerin kaotik uyumu dinleyiciyi adeta bilinçaltının derinliklerine götürür. Loveless'ın yapım sürecinde saatlerce stüdyoda denenen alternatif akortlar, pedal efektleri ve yoğun katmanlama, yani sesleri üst üste koyma shoegaze'in sınırlarını zorlayan bir deneyim sunar. Shoegaze için iki tane farklı yaklaşım göze çarpar. Bunlardan ilki agresif ve kaotik bir ses duvarı yaratmak isteyen gruplar. Bu az önce dediğim gibi My Bloody Valentine ve A Place Buried to Strangers gibi iki gruba örnek verebiliriz. Bir de diğeri de atmosferi daha ölçülü, daha melankolik, içe dönük bir şekilde kurgulamak isteyenler için. Bunu da şimdi bahsedeceğimiz olan Slowdive'ın Souvlaki albümü, Cocteau Twins ve Lush gibi gruplar buna girebilir. Souvlaki, Slowdive'ın ikinci albümü bu ikinci kategoriye ait. Gürültüyü bir yıkım unsuru olarak değil de duyguları taşıyan ve şekillendiren bir element olarak kullanıyor. Bu ses yoğunluğu daha çok bir fon, bir altyapı oluşturacak bir şekilde işleniyor. Gürültü dinleyicinin dikkatini dağıtmak yerine melodilerin ve vokallerin arasındaki hüzünlü dokuyu destekliyor. Yani atmosferi daha iyi yaratıyor. 80'li yılların sonunda yükselen shoegaze, My Bloody Valentine, Ride ve Slowdive gruplarının yarattığı atmosferlerle kendine sadık bir dinleyici kitlesi oluşturmuştu. Ancak o zamanlardaki Britpop yükselişi Müzik dünyasında radikal bir kaymaya yol açıyor. Müzikler giderek daha dışa dönük, marş gibi söylenen, gençliğin enerjisi ve İngiliz kimliğini öne çıkaran Oasis, Blur, Pulp gibi gruplar piyasayı domine etmeye başlıyorlar. Bu yeni akımın gölgesinde kalan shoegaze ise müzik endüstrisinin gözünde giderek daha böyle niş bir hale geliyor. Plak şirketleri artık daha kolay pazarlanabilir, geniş kitlelere hitap eden bir albüm yapmak istiyorlar. Slowdive'ın yaratmaya çalıştığı ise daha içe dönük ve ticari anlamda diğerlerine göre bir tık daha riskli kalıyor. Grup bu süreçte 40'tan fazla şarkı üretiyor ama buna rağmen plak şirketleri birçok şarkıyı geri çeviriyor. Just for a Day albümünden sonra Slowdive'dan beklenen patlamayı yapamaması da onların üzerindeki baskıyı arttırıyor. Çünkü insanlar giderek daha iyisini beklemeye başlıyorlar Slowdive'dan ve bu onların üstündeki baskıyı arttırıyor. Fakat Slowdive için asıl kırılma yalnızca müzikal olarak veya endüstriyel anlamda olmuyor. Aynı zamanda kişisel düzeyde de bir kırılma yaşıyor grup. Grup üyeleri arasında uzun süredir var olan dostluklar stüdyodaki stresle ve müziğin doğasında bulunan hassasiyetle yıpranmaya başlıyor. Neil Halstead ve Rachel Goswell arasındaki romantik ilişki grubun kuruluşundan beri müziklerine ruh veren bir enerjiydi. İkisi zaten 15-16 yaşlarından beri arkadaşlardı. Daha sonra bir ilişkileri başladı. Ancak zamanla bu ilişki kırılmaya başlar ve ikisinin arasındaki duygusal mesafe müziğe de yansır. Halstead, Goswell ile ayrılığından dolayı kırgın bir durumdaydı. Albümün kayıtları esnasında stüdyodan ayrılır. Kalan üyeler ise kayıtlara devam ederler. Halstead kendini toparladığında ve stüdyoya geri geldiğinde bu sefer daha sade ve daha kişisel şarkılar yazar. Önceki albümlerindeki daha soyut anlatımın yerine souvlaki şarkıları derin bir yalnızlık ve kayıp hissi taşır.
I'm just floating.
Bu yalnızca bir albüm değil, aynı zamanda Slowdive için bir duygusal kayıt defteri haline gelir. Tam bu noktada grubun kariyerinde kritik bir karar alınır ve Brian Eno ile çalışılır. Ambiyans müziğinin öncüsü olan Eno, başlangıçta Slowdive'ın müziğine mesafeli bir şekilde yaklaşır. Fakat grubun atmosferik vizyonunu ve Halstead'in melankolik kompozisyonlarını dinledikçe projeye dahil olma kararı verir. Eno'nun stüdyoya girişiyle birlikte albüm yalnızca shoegaze'in klasik unsurlarını taşıyan bir çalışma olmaktan çıkar ve daha deneysel ve zamanın ötesinde bir yapıya bürünmeye başlar. Sing ve Here She Comes şarkıları da Eno'nun dokunuşuyla neredeyse ağırlıksız bir hale gelir. Gitarlar ve vokaller katman katman işlenerek hipnotize edici bir forma ulaşır. Eno'nun katkısıyla albüm yalnızca yoğun gitar dokularından ibaret bir shoegaze albüm değil, aynı zamanda ambiyans ve dream pop öğelerini de barındıran çok boyutlu bir başyapıt haline gelmiştir. Halstead ve Goswell'in biten ilişkilerin sonrasında böyle inanılmaz bir albüm çıkarmaları beni her zaman şaşırtıyor. Yani başarısız bir ilişkinin ardından genelde bağlar kopar. İlişki iş anlamında bile olsa aynı şekilde ilerlemez. Ama albüm yapmak, yani ikisini de böyle bir şey başardıkları için ekstra Tebrik ediyorum ben. Tüm bu yaratıcı sürecin ardından Souvlaki 1 Haziran 1993'te dinleyicilerle buluşur. Ancak albüm piyasaya çıktığında beklenen ilgiyi görmez. O dönem müzik basını shoegaze'i artık eskimiş ve modası geçmiş bir tür olarak değerlendirir. Melody Maker gibi önemli dergiler albüme mesafeli yaklaşır. NME gibi yayınlar ise Slowdive'ı Britpop'un gölgesinde kaybolmaya mahkum bir grup olarak görür. Hatta grup üyeleri plak şirketlerinin bile albümün arkasında tam olarak durmadığını fark eder. Souvlaki kısa bir sürede gözden düşer ve Slowdive bir anlamda müzik dünyasında yalnız bırakılır. Grup bu albümden sonra daha minimal bir yöne evrilerek Pygmalion'u çıkarır. Fakat bu albümde ticari anlamda başarısız bulunarak Slowdive'ın 1995 yılında dağılmasına neden olur. Fakat Souvlaki için asıl dönüşüm yıllar sonra yaşanır. 2000'li yılların ortalarından itibaren shoegaze tekrar keşfedilen ve saygı duyulan bir müzik türüne dönüşmeye başlar. Özellikle My Bloody Valentine'ın 2013'te geri dönüş yapmasıyla birlikte Slowdive ve benzer gruplar yeniden ilgi görmeye başlarlar. Yeni nesil müzisyenler Slowdive'ın o dönemde yaptığı müziğin aslında ne kadar zamansız olduğunu fark eder. Souvlaki zaman içinde sadece bir albüm olmanın ötesine geçerek shoegaze türünün en büyük başyapıtlarından biri haline gelir. Bugün dinlediğimizde o derinlikli gitar dokularının, Neil Halstead'in içe dönük vokallerinin ve Rachel Goswell'in yankılanan harmonilerinin her biri yalnızca bir dönem değil, aynı zamanda kalıcı bir ruh halinin yansımasıdır. Albüm yavaş yavaş ama kararlılıkla kült statüsüne ulaşır ve Slowdive yıllar sonra yeniden bir araya gelerek 2017'de kendi adını taşıyan albümle geri döner. Bugün Souvlaki geçmişte aldığı soğuk eleştirilere rağmen shoegaze'in en önemli ve mihenk taşı gruplarından biri olarak kabul edilir. Yaratım sürecinde yaşanan tüm zorluklar, kayıplar ve duygusal yıkımlar albümün ruhuna işlemiş ve bence onu başyapıt haline getirmiştir. Slowdive'ın o dönemde anlaşılmayan müziği sonunda hak ettiği değeri bulmuş ve sonsuza dek sürecek bir yankı yaratmıştır.